Ben vereyim ablacığım, ver. Kaç kişi? Bir kişiymiş abi. Muavinliğe başladım efendim, görüyorsun. Nescafe aldım. Ekmek aldım. Elali devri geldi. <laughs> Muavinliğe başladım. <laughs> Aa Yeliz bak kız, Nescafe aldım iki tane. Bir tane de ekmek aldım. Ne yapıyorsun Yeliz'ciğim? Canım. Kız sen trene binersin de ben dolmuşa binmez miyim? Aa, tren kaç saat sürdü buradan İstanbul'a?
Işıklarda inebilir miyim abiciğim?
Geleceksin mi? Alıkayım mı Yeliz?
Hayırlı işler.
Alıkayım mı abla? Lıkayım mı? Ya. Ay sanki ben de bu hasrete dedim ya. Dakikada bir bana şey alıkıyor. Ben seni tanımıyorum. Yani. Evet, bugüne bugün e, muavine başladım. Muavinliğe. Hmm.
Alır mısınız?
Şu garmanti mi? Arıyorum hayatım, bulamıyorum ki. Ben şöyle binecektim abi. Dedim ya polis evinin önünde. Burası mı? Tamam oldu. Teşekkürler, hayırlı işler abicim. Evet efendim. Merhabalar. Halkın kadını, halkın lalüsü. Bak şimdi nasıl ay. Ay çok güzel e, otobüs yaptırmış Mansur Babişkom. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ne kadar güzel. Şöyle geçeyim bari. Ha. Kız ne İstanbul'a? Kız Yeliz İstanbul'a gitti ya trenle. Onu soruyorum. Ha, ben dolmuş dolmuştaydım canım. Dolmuşa. <laughs> Hayır canım, Nescafe aldım, ekmek aldım işte bak. Nescafe, ekmek. Yürü yürü yürü. Amanın da yürü. Amanın da amanın, amanın da yürü. Yürü de yavrum yürü. Aslanım yürü. Aa. Yakardım le de bule. Kız aa, aynı bana benziyor değil mi kız? Aa. E, güzelim. Ay şu bine binsem mi? Bir gün bindim bine de düştüm hayatım. Bine. Bine düşeceğim. Uy. Ay jetonum olsaydı binerdim ben şimdi bu bine ya. Vay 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 vay. Hadi bakalım. Ankara, Ankara, Ankara koçum. Yok mu dayı bir Ankara oyun havası çalsan oradan. <laughs> Gel çalayım diyor. Aa. Aa. Dondurmayı kaça aldınız? Nereden aldınız dondurma?
on liraya Carrefour'da sağda, ileride solda.
Ay ne kadar güzel. Ben de dondurma istiyorum. Tamam. <laughs> Ebru hoş geldin. <laughs> Ne yapıyorsun Ebru? Ha? Aa, kız Carrefour'da vermiş dondurma. Ha. Alsam mı ki? E, almışlar, yiyorlar canım. Similya gibi lıkıyorlar. E ben de alıkayım bari, ne yapayım? Ha? Olmaz mı? Kendimi şimdi şu çimlerin üstüne attı, atayım mı? Atayım mı çimlerin üstüne? Ne dersiniz? Ah! <laughs> Kız bunlar ne? Kız bunlar ne kız? Aa! Kız bu Em Eminönü'nde de var değil mi bu İstanbul Eminönü? Aa gelin küçük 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 küçük. Bunlar ne kız? Aa. Kız bunlar ne böyle değişik değişik? Canım bunların adı ne?
Güvercin.
Güvercin mi? Güvercin uçuverdi.
Kanadını kırın dedi. Vay aman aman. Ay ne bileyim hayatım. Karga zannettim ben, nereden bileyim? Şimdi sen bu topla nereden geliyorsun?
Nereden mi geliyorum?
E yani bizim top sahasından vadi.
Hayır.
Vadi.
Vadi bu taraf.
Yok. Burada da var.
Orası Öveçler.
Tamam. Orada mı oynuyor, burada mı oynuyor?
Ben burada duruyorum.
Bakayım ağır mı?
Yani sert bir top.
Ama bak gene ne güzel şey yapıyorum değil mi? Oo, senin gibi. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Sugar manti. Ay hadi balamoz. Oo. Balamozun similyası da bu kürdandır hayatım. Yani. Ay. Ay ben eskiden çok güzel oynuyordum böyle topu, biliyor musunuz? Tabii, nasıl oynadım topu? Güzel oynadım mı? Çık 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 şöyle. Ya. Ay şu borulara bakar mısınız efendim? Aa ne kalın. E, yok zaten e, gittim canım. Gittim oraya gittim. Orada video var var. Şey, oksijen. Ondan sonra şey, adını sen getir. Tentir düğüt. Bir de e, ok, e, şey, sarı mel melhem, terimisi merhemi. Aha. Aynen. Aynen yavrum. Ay şu gelen balamoz mu, manti mi, nafta mı? Similyası kürdan mı, but mu, elvan mı? Bir şey sorabilir miyim size? Yabancı diliniz var mı?
Pardon?
Yabancı diliniz.
Biraz.
Ha, Similyanız kürdan mı, but mu, elvan mı?
Anlamadım.
Similyanız but mu, kürdan mı, elvan mı?
Anlamadım yine.
Sokak yok yani böyle burada.
Ha yok, öyle bir sokak yok.
Tamam oldu, thank you. <laughs> Efendim, Lösemili Çocuklar Vakfı bağışlarınızla önce çocuklar iyileşsin.
Yok efendim. Benim bildiğim burada tek şey var. Bak sordum. <laughs> Similyanız but mu, kürdan mı, elvan mı? Sokağa gör, şey sordum, bilmiyormuş. O yüzden yani pardon pardon bir şey soracağım. Senin saçın peruk mu?
Yok.
E ne sürüyorsun da böyle kabarıyor?
Bir şey yok, doğal bu.
Aa, kıvırcık dalgalı. Kaça gidiyorsun?
Lise iki.
Lise iki. E hadi görüşürüz canım. Evet efendim. E Madilaço bu. İstemiyorum Madilaço'yu. Yani halkın kadını efendim. Lale Hüsnü Baysal. Ee, Hüsnü Baysal benim abim oluyor. Evet, ben onun kız kardeş ablasıyım ben. Ee, benim adım da e, Sibel Baysal. Tabii. Ay. <laughs> Ay. Ay efendim. Bot Similya yarışması için adaylar ararken efendim adresi bile bilemedi ya. Vallahi bakın görüyorsunuz değil mi efendim? E şuna da sorayım bari. Siz e, İngilizce biliyor?
Pardon.
İngilizce biliyor.
Hı hı.
E, Similyanız Kürdan, Elvan yoksa But mu diye bir sokak.
Ee, burada ben
Similyanız Kürdan mı, But mu, Elvan mı?
bilmiyorum.
Bilmiyoruz. E, thank you. Efendim. <laughs> Aa, Gayfur burasıymış efendim. Ben de zannediyorum ki bana uzakmış Gayfur. Aa, buyurun Gayfur buradaymış. Aa, e görüyorsunuz değil mi efendim? Gayfur. Ay bir de bana demezler mi Gayfur ee, şey uzak. Nereden? Gayfur burasıymış efendim. Aa. E Gayfur'da indirim indirim varmış. Ay efendim sokak röportajı yaparken Similya'nın butunu, kürdanını, elvanını ararken bu sefer e, kafamdaki ka- şapkam uçmasın. Yani uçarsa olmaz efendim. Gerçekten. Aa, olur mu kız Ebru? E kız yarışma düzenliyorum ablacığım. Dört tane yarışmacı ayarladım. O da but mu, kürdan mı, elvan mı? E şimdi bak, yarışma adayı arıyorum. Benim düzenlediğim yarışma e, on, on yarışma adayından. E, tamam dördünü ayarladım. Altı tane kaldı efendim. E, soruyorum but mu, kürdan mı, elvan mı similya? E, naka nakita nakule diyorlar. O yüzden yani altı tane yarışmacının bulmam gerekiyor. Olmaz. Yani bu işler böyle efendim. Tabii ilk gelen yarışmacımız efendim kazanacak olan yarışmacımızın eğer but similyalı olursa but similyasının kafasına efendim e, pırlanta taç takıyoruz. Evet. Ona göre. Çıkın çıkın gelin yarışmaya efendim. E, bununki düğmedir ya. Boş ver. Ha. Yok ki şurada terzi var da düğme taktıracaktım da kapalıymış. E, yaş sınırı mı? Aa, e, yok yeter ki e, but olsun. But similyalı olan efendim yarışmanın birincisi. Evet. Yani. Aa, Taner'i de mi alsam yarışmaya? E, Taner'i alsam Taner'in similyası elvandır. Kesinlikle içime doğaraktan konuşuyorum. Taner Duman'ı yarışmaya alırsam Taner Duman kazanamaz. Çünkü onun similyası but değil. E, kürdan değil, elvanlar elvanı. Kazanamaz o tacı. Pırlanta tacı. Yani. Ona göre efendim. Arabalar durmuş yine bari geçeyim. Şöyle lali gibi. Lali gibi yürüyeyim efendim. Ne dersiniz? Ay kulağım çalmıyor korna sesi. Ay ay. Ay görüyorsunuz değil mi efendim? Hayır canım ben içime doğuyor Taner Duman'ın similyasının kürdan olduğu. Hayır kazanamaz o. İmkanı yok, tacı alamaz. Alamaz efendim. Alamaz. <laughs> Ay. Evet. Geldik buraya. Ne yapıyorsun? Ay dur. Allah kahretmesin seni. Bana döndü.
Efendim. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Durun efendim, şöyle kendime göre çevireceğim. Ha. Şöyle koyuyor. Aa, ışıkları yaksana yok, biraz güzel göreyim. Sanki çok güzelim Eren. Aman. Işıkları söndürmüşsen. Lalay lalay. Ay yumurta almaya geldim efendim. Köy yumurtası satıyor Eren. Ha. Yani. Ben şimdi Eren yani yumurtayı götüremem yani. Ee, sen artık e, bir eleman bul da bana gönder canım çünkü.
Gönder. Gönder.
Yani biliyorsunuz. Evet efendim, şimdi vallahi e, bu ışıkları yakmadı. O yüzden seni Tedeş'e e, söyleyeceğim. Nerede bu ışıklar? Görüyorsunuz değil mi efendim, ne kadar maddi çıkıyorum buradan. Neyse hadi öne alayım, gene gezdireyim sizi hadi. Heh, aldım efendim. Yok Eren, Eren kardeşim olduğu için e, onu yarışmaya almıyorum. Olmaz, yengem bana madilik yapar. Aa, olmaz efendim. Kız saçımı boyayacağım ya. Mahsusdan kirli bırakıyorum. Aa, kirli saç e, güzel boya tutar, bilmiyor musun? Aa, bu da bana demez mi arkadan saçların niye dağınık? E bu sene dağınık saçlar moda. Moda herif, moda, moda. Benimki de böyle moda. Ay. Ay efendim. Görüyorsunuz değil mi? Haldır haldır, yaldır yaldır efendim. Dört yarışmacı buldum ama altı yarışmacı daha lazım efendim. Altı yarışmacıyı hallettiğimde trafik yoğun. Evet, bilmiyorum saat kaça geliyor. Herhalde millet işten çıktı. Görüyorsunuz. Aa Semih. Ama seninki e, yani sen çileği çok seviyorsun. Ee, eğer kürdan elvansa e, yarışmada yani bırak birinciyi Semih, ikinci dahi olamazsın. O yüzden kardımle dede böyle diyoruz efendim Semih'e. E tabii ki aa bulduk efendim. Beşinci yarışma adayımız e, sevgili şey Semih. Geriye kaldı beş efendim. E tabii ki Adana'da olan İhsan Ünal Hastanesi'nde Hüsnü Baysal'ı da unutmuş değilim efendim. O da uçakla gelecek efendim. E, bildiğimiz kavanozda. Yok, yarışmaya katılacak.
Evet efendim. Yani bence Hüsnü Baysal katılırsa e ne olur? Aa, belki de Hüsnü Baysal birinci gelir. Çünkü emin olun ki Hüsnü Baysal'ın similyası buttu, but. Butların budu. Evet. Yani. Görüyorsunuz. Ay buraya ne atmışlar kız? Biraz da çöplere ayıklayayım mı? Ne yapayım? Ay. Neyse efendim, akşam çıkıyorum. Güzel şeyler atıyorlar akşam. Ha. Yok gündüz fazla bir şey atmıyorlar canım. Akşam hurdacılığa çıkıyorum. Ha, aa, kargo bana mı geldi acaba? Aa, yurt içi kargo. E, sorayım bari. Belki bana gelmiştir canım. Belli mi olur? Aa, merhabalar, merhabalar. Şu e, şeyin e, bir şey var mıydı? Bakkalın olduğu binaya.
Bilmiyorum ki ya. Onu çocuklar bilir, ben bilmem ya.
Ha, tamam oldu abicim. Ama bir şey soracaktım size ya, siz kargocusunuz ya. Şimdi e, Similya olaraktan But mu, Kürdan mı, Elvan mı diye bir sokak var burada, onu biliyor musunuz?
Çocuklar bilir, ben
Bilmiyorsunuz, tamam oldu efendim.
Onlar bilirler ama.
Tamam, tamam. E, Balamoz efendim, e, Kürdan, Elvan'mış. Olmadı. Olmadı efendim. Görüyorsunuz değil mi? Aa, şu neymiş ya? Leylek mi bu? Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Aa, ay bir tane kuş geldi buraya. Minik kuş. Minik kuş geldi efendim. Aa, Trendyol bana hiç reklam vermiyor. Veriyor mu acaba bilmiyorum ki. E bari çekeyim de bari reklam versin bana. <coughs> Getir götür çok veriyor da. Ha, Trendyol da veriyor. Ay. Ay efendim görüyorsunuz değil mi? Ha. Yarışma adaylarımızdan beşini ayarladık efendim. Beş kişi kaldı. Çok güzel olacak efendim. Vadinin içinde olacak. Bu da şey efendim görüyorsunuz. Ee, bizim sokak olduğu gibi hayvanseverdir. Böyle herkes bak su koyuyor, mama koyuyor. Bak burada da su var. Burada da ne var? Bu da bitmiş herhalde, içinde bilmiyorum ne var. Yani. Evet. Ay. Ay şu masayı gece gelip çorlasam mı ki kız? Aa, geçen ben bunu burada şeyde e, konteynerde buldum. Gacı bana dedi ki Sibel Hanım bana verir misin dedi. Ha şu ayaklı masayı. E, al teyze dedim. Yazın geliyorum burada da oturuyorum. Ha.
Yani. Evet efendim. Şimdi burada kara lahana, domates, yeşil soğan, bunlarla videoma son vereceğim efendim. Şimdi şu, şu patates efendim. Şu patates. Bakınız normalde şeye benziyor. Domatese ama değil. Patates bu. Şu ince bir şey diyorlardı buna. Ne diyorlardı ya? Bakla mıydı? Herhalde öyle bir şey. Yeşil soğan, marul. Ee, valla şunun adı neydi ya bu? Unuttum. İşte böyle karalahana, yeşil soğan, e, gül. E, görüyorsunuz değil mi efendim? Ha. İyi hadi bakalım. Efendim kendinize iyi bakın. Dondurmayı da birazdan çıkıp alırım. Karalahanayla güzel bir sokak röportajı oldu efendim. Görüşmek üzere.